Gerçekten insan anlamadıklarını da kabul etmeli mi? Aynı zamanda acaba her şeyi her zaman anlayabilir miyiz? Peki ya anlamı veya nedeni yoksa? Bence çok zor sorular bunlar. Belki yani doğru bir cevabı da yok bunların. Ama şunu biliyorum. Benim anlamadığım birçok şeyi yani olduğu gibi kabul ediyorum. Mesela okula giderken sabahları erken kalkmayı hiç sevmiyordum. Ben sabah erken kalktığımda okula hiç gitmek istemezdim. Ama tabii ki akşamları erken yatıp sabahları da erken kalkıyordum. Hiçbir zaman da anlamadım neden. Bugünün görevine gelelim hemen. Bugün bize zor gelen bir şey yapmak. Benim okula gitmem gibi. Canımız istemese de mesela temizlik yapmak, odanı toplamak veya değişik bir şey olabilir mesela. Ne zaman kardeşine, annene veya babana veya da oğluna sarılıp seni seviyorum dediniz mi? O zaman ben de size bunu tavsiye ediyorum. Sevdiğiniz şeylerle dolu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.